Selam arkadaşlar. Her ne kadar YouTube'da Türkiye'nin dört bir yanından gezi videoları, işte iş güvenliği videoları çeksek de, sosyal medya videoları çeksek de onlar 5-10 yıllık bir süreç. Ama bu çektiğim video, yani elektrikçilik 30 yılı aşkındır mesleğimiz, yani nafakamızı çıkarttığımız asıl işimiz. Şimdi çoğumuz evimizde kullanıyor. Hemen hemen hepimiz parça lazım oluyor, lamba lazım oluyor ama adını bilmiyoruz. Elektrikçiye, nalbura ya da teknomarkete, ne bileyim Koçtaş vesaire malzeme sağlayan yerlere malzemelerin adını bilmiyoruz. Belki bir nebze yardımcı olur. Bir şeyler iyi yönleriyle, kötü yönleriyle nasıl kullanıldığını kabataslak anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi önce floresan lambalardan başlıyoruz. Floresan lamba. Bu floresan lamba 120 santim 36 ve 32 watt diye geçiyor. Bu kısa 18-22 watt diye geçiyor. Bunların starterleri ve balastları. Bu normal balast, bu elektronik balast. Bunlar en çok yaygın, şimdiye kadar kullanılmış olan bir lamba türü. Genelde işletmelerde, okullarda, kamu kurumlarında şimdiye kadar bu teknolojiler kullanılıyordu. Bunların soketleri var. Sadece beyaz deyip geçmeyin. Sadece beyaz tonunun 5 tane bildiğim kadarıyla, belki daha fazla olabilir tonu var. Buz beyaz, gün ışığı, açık mavi, yani ameliyathanelerde kullanılan açık maviye çalan, yani 5-6 renkte sadece beyaz tonu var. Diğer tonları da var tabii ki. Para makinalarında kullanılan, arıtma tesislerinde, kuluçka makinalarında kullanılan birçok tonu var. Şimdi bunların yanında ikinci lambamız tasarruf lambası. Bunlar bir müddet çok popülerdi. Hala da popüler. Biri 15 watt, birisi 400 watt. Bunların en iyi özelliği uzun ömürlü olması. Bir Philips marka iyi bir İyi bir tasarruf lambası aldığınız zaman yaklaşık 5 yıl ile 10 yıl arasında gitmektedir. Bunlar lambaların zaten genel süresi yanma zamanı ve açılıp kapanma. Şimdi lambaların yanma süresi kadar açılıp kapanmaları da çok önemli. Eğer konuya ileride değinmeyi düşünüyorum. Floresan lambaların özellikleri bu starterlerin ya da elektronik balastların yanma süresi ile açıp kapanma süresinin çarpımıdır. Yani bunları ne kadar az söndürüp yakıyorsanız daha uzun ömürlü olur. Bunlar hemen yakıp söndürmeye gelmez. Nereye gelmek istiyorum buradan? Bir banyo, bir tuvalet, koridor ya da mutfağa hemen girip çıkacaksanız merdiven otomatikleri, yani şu tür lambaların kullandığı sensörlü ya da kısa süreli 2 dakikadan, 3 dakikadan, 5 dakikadan az süreli kullandığınız yerlerde floresan lamba tercih etmiyoruz. Onlara daha çok ampul tercih ediyoruz. Yani ampul bunlar hem ekonomik hem de kısa süreli yanıp sönmelere daha elverişli. Onun için floresan lambaları uzun süreli yanan yerlerde, yani ışığı açıp en az 20 dakika, 1 saat, 3 saat, 4 saat kapatmayacağımız yerlerde tavsiye ediyoruz. Tasarruf lambalarından bahsetmiştik. Bunlar da öyle. Bunların da değişik renkleri, değişik ebatları var. Bu sarmal tipi, düzleri var bunların. Sonra bir floresan aydınlatma tipi de dekoratif çakma floresan. Bunlar 2 pinli, 4 pinli diye değişiyor. Bunlar da dekoratif olarak kullanabiliyorlar. Bu lamba için aynı şekilde bunun içine <clears throat> floresan da kullanabilir, konulabilir. Bu da bahsettiğim lambaların dışarıdan görünüşü, kutuları. 85 watt, 4000 saat atıyorum. Bu da bahsettiğim diğer lamba 8000 saat ömürü, 120.000 watt. Bu şekilde. Diğer işte AVM'ye gittiğiniz zaman kutuların üstünde ne istiyorsanız, mesela gün ışığı, bu daylight, bu renk tonları sizi rahatsız etmeyecek, oturma odanıza, yatak odanıza, çalışma odanıza daylight, gün ışığı tonları var. Bu da montaj hali. Şimdi diğer bir ışık çeşidimiz LED lambalar. LED lambalar bu şekilde son yıllarda Hayatımıza girmiş. Kalite olarak, verim olarak güzel bir ürün. Koridorlarımızda, stadyumlarımızda her yerde kullanılmakta. Bu salon ve koridor tipi. Bu bahçe aydınlatması, koridor, fabrika, spor sahası, ne bileyim yani dış mekan ledleri. Bu da işte şeyde kullanabileceğiniz, normal ofislerde kullanabileceğiniz lamba türü. Üçüncü lamba çeşitimiz projektörler. Projektörler bir tipi bu. Bu gördüğünüz bayağı eski teknoloji olmasına rağmen hala kullanılıyor. Çok verimli. Değişik boyutları var. 1000 watt, 500 watt, 250 watt. Burada gördüğünüz 3 çeşit mevcut şeyi 1000 wattlık. Bu 500 watt, 250 watt. Ucuz malzeme, lambası çok ucuz. Balast ve starteri ile çalışıyor. Bu bir dış aydınlatma çeşidimiz. Bir de başka bir daha büyüğü Halide dediğimiz 1000 wattlık projeksiyonumuz var. Bu da balast teknolojisiyle çalışıyor. Güvenlik açısından spor sahalarında, düğün salonları, sahillerde yani açık mekan aydınlatmaları diyebiliriz. Bunun da lambası bu şekilde. Halide metal gövdeli diye sipariş veriyoruz. Bu da böyle bir lamba çeşidimiz. Üçüncü dış aydınlatmada LED projektör. Bunlar da yeni çıktı. Çok verimli. 70 watt olmasına rağmen diğer bahsettiğim 500 watt'a yakın ışık veriyor. Özellikleri diğer lambalarda olduğu gibi balastının, lambasının, starterinin değişmemesi, sadece tüm panelin, sadece dış kasa hariç hepsinin değişmesi diyebiliriz. Başka anlatmak istediğim burada kullanılan dış mekan, bahçe aydınlatması, ampul, işte koridor ve bunların muhafazaları. Bu da sensörlü lamba dediğimiz lamba.
Bu da hareketli kısımlarda kendisiyle harekete duyarlı lavabo, koridor gibi yerlerde bu ampulle kullanmayı tercih ediyoruz. Bunlar ayrıyeten incelemeyecek olursak bunlar floresan lamba aksesuarları, lamba yuvaları, starterler, büyük lambalara iki çeşit 65-80 wattlık starter, küçük kısa olanlara 18-22 watt starter kullanıyoruz. Bunlar S1, S10 diye geçiyor. Ya bu tür lambaların özelliği çabuk yanıp sönmesi da, ama çok ısı vermesi. Bu lambaları değiştirmeye kalktığımız zaman lambayı kapatıp 2 dakika beklememiz lazım. Elimiz yanabilir. Eksi tarafları, diğer bu floresan lambalar çok uzun ömürlü ama zamanla balastlara gürültü yapabiliyor. Şeye gelirsek başka, bu tür lambaların da ömrü az ama takması sökmesi çok kolay. LED'ler biraz pahalı. 2 yıl ömrü var. Çok verimli. Voltajlardan fazla etkilenmiyorlar. Şimdilik söyleyebileceğim bu kadar. Bunlar da duylar. Genelde bu şey yaptığım, gösterdiğim sizler 26 standart duylar. Bunların duyları farklı olabiliyor. Parça durumlarına göre LED'ler böyle salonda, koridorda şerit şeklinde, kareli, 60'a 60 paneli olarak da kullanılabiliyor. LED lambalarında renk açısından, çeşit açısından bayağı çok çeşidi var. Aklıma gelenler bunlar. Eğer bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.